Yanılmıyorsam birinci haftada Beşiktaş Trabzonspor arasında ilk derbi oynanacak. Ekranda da görüyorsunuz.
Mücadelesini Galatasaray'la yapacak.
Hemen oraya bakalım.
Medikal Park Antalyaspor.
Medikal Park Antalya Spor'dan Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hakan Mavi.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Medikal Park Antalyaspor 13 numara.
Medikal Park Antalya Spor ise ilk hafta mücadelesini Kayseri Erciyes Spor'la yapacak.
Gençler Birliği.
Gençler Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Arif Ölmez.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Gençler Birliği 10 numara.
Çaykur Rizespor'la Gençler Birliği de böylelikle eşleşmiş oluyor.
Kardemir Demirçelik Karabükspor temsilcimiz.
Kardemir Demirçelik Karabükspor Başkanı Sayın Taner Canyurt. Hoş geldiniz.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Kardemir Demirçelik Karabükspor 3 numara.
Kardemir Demirçelik Karabükspor'da ilk hafta mücadelesini Kasımpaşa'yla yapacak. Evet, ilk hafta mücadelelerini tekrar edelim sizlere. Torku Konyaspor Fenerbahçe, Kardemir Demirçelik Karabükspor Kasımpaşa, Akhisar Belediyespor Sanica Boru Elazığ Spor, Kayserispor Sivasspor, Çaykur Rizespor Gençler Birliği, Beşiktaş Trabzonspor, Medikal Park Antalya, Kayseri Erciyes Spor, Galatasaray Gaziantep Spor ve Eskişehirspor Bursaspor. İkinci haftaya baktığımızda Kasımpaşa ve Kayserispor, Gaziantep Spor, Medikal Park Antalya Spor, Kayseri Erciyes Spor Beşiktaş, Trabzonspor Çaykur Rizespor, Sanica Boru Elazığ Spor, Kardemir Demirçelik Karabük Spor, Sivasspor, Torku Konyaspor, Fenerbahçe Eskişehirspor, Gençler Birliği Akhisar Belediye, Bursaspor Galatasaray. Üçüncü hafta mücadeleleri ise şu şekilde: Eskişehirspor Galatasaray, Kayserispor Sanica Boru Elazığ Spor, Çaykur Rizespor, Kayseri Erciyes Spor, Torku Konyaspor, Kasımpaşa, Kardemir Demirçelik Karabükspor, Gençler Birliği, Akhisar Belediyespor, Trabzonspor, Medikal Park Antalya Spor, Bursaspor, Fenerbahçe Sivasspor ve Beşiktaş Gaziantepspor. Dördüncü haftaya geçiyoruz. Trabzonspor, Kardemir Demirçelik Karabükspor, Sanica Boru Elazığ Spor, Torku Konyaspor, Galatasaray Medikal Park Antalya Spor, Kayseri Erciyes Spor, Akhisar Belediyespor, Gençler Birliği Kayserispor, Kasımpaşa Fenerbahçe, Sivasspor, Eskişehirspor, Gaziantepspor, Çaykur Rizespor, Bursaspor, Beşiktaş.
Evet, 2013-2014 fikstürünü, açıklamaları, kuralları izledik. İlk maçta Torku Konyaspor'la Fenerbahçe arasında.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. Ensonhaber.com.